Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hep bir önceki bölüm ne yapmıştık? Bir önceki bölüm yarıda kesilmişti. Bir tek onu hatırlıyorum. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum. Bugün birkaç şey yapacağız ya. Şeker kamışı gitti ya. Of. Neyse. Bugün şu artık evimizi bir düzenleyeceğiz. Başka bir ev yapacağız. Sonra madene falan ineceğiz. Aşağıda gördüğünüz gibi bir şey vardı. Tabi oraya falan ineceğiz. Bir odun kıralım. Evimizi yenileyeceğiz. Taştan yapacağız evimizi. Aa, bu taştan. Bunu yapacağız. Şimdi hemen bir madene inmeye hazırlanalım. Evet arkadaşlar, şu anda size bir sürprizim var. Tam 2 gece sonra bunları kastık. 10 tane bu batan balık, 2 tane kase pardon. 6 ip, 6 çubuk, ondan sonra 17 tane somon, 20 tane de bundan aldık. Odunla pişirdim arkadaşlar. Bayağı bir odun harcadım. Ama fidanımız olmadı işte. Bunlar hiç dokunmadım. Şimdi bunları bırakacağım. Bunlarla kendime bir yay yapacağım. Böyle yay. Bir tane de olta yapalım. Oltam da kırıldı. Tuta tuta. Okum yok benim değil mi? Aa, var bir tane. Bam. Evet, ilk okumuzu sıkmış olduk. Bunu bırakıyorum. Şimdi evimizin kapısını kapatalım. Şöyle kapattık evimizin kapısını. Pardon. Kürek yapmayı unuttuk. Bak. Kürek. Kürek yapmayı unuttuk. Hemen bir tane kürek yapalım. Daş kürek. Evimizin kapısını tekrardan kapatalım. Tamam. Sonradan aşağı doğru kazmaya başlayalım. Umarım ölmeyiz. Şöyle ikili ikili kazacağım. Çünkü ölebiliriz. Ölme riskimiz var. Böyle ikili ikili kazarsam hiçbir şey olmaz. Ve arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Abonelerimiz düşmeye başladı. Lütfen bir abone tuşuna bir de like tuşuna basarsanız çok mutlu edersiniz beni. Evet, dışarıdan seçim arabası sesi. Aa, demir! Oh yeah! İlk demirimizi bulduk. Kaç tane? Uy, 4 tane mi? Çok iyi be. Oo, 5 tane. Oo, 6 tane, o 7 tane, 8 tane, 9 tane. Oğlum.
Oha! Oha, demir damarı buldum lan. Oha, resmen demir damarı. Oha! Çüş! 13 tane. May maşallah. Evet arkadaşlar, bayağı demir bulduk. 13 tane. Gayet iyi bir başlangıç. Ama düştük işte. Ya seçim arabasının sesi geliyor arkadaşlar. Şimdi videoya şey yapar, telif melif yeriz şimdi. Şöyle yapacağız o zaman. Şuraya çıkacağız. Ondan sonra şuraya kadar kazacağız. Ya arkadaş ne seçimmiş ya. Şuradan kazacağız arkadaşlar. Buradan su gelmez diye umuyorum. Hemen. Aha. Şu çakılları ben hep demir zannediyorum. Oha, iki tane kazdım. İkisinden de çakmak taşı çıktı. Ama böyle karanlık olur ve ben karanlığı sevmiyorum ya. Of. Arkadaşlar ya. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle. Şurayı da kapatacağız. Ya çıkayım bir. Heh. Şöyle. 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 Bir de heh, çok güzel. Bu suyu da kapatırsak mükemmel. Değil mi? Şimdi artık buraya güneş giriyor. Değil mi? Hayır ya, bir tık yan yapmışız. Neyse, böyle ilerleriz. Sıkıntı yok. Kazalım hemen. Ben kazıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar katman kayasına kadar geldik. Ama hala madene inemedik. Öyle bir sıkıntımız var. Katman kayasına kadar geldik. Lav varmış. Aa, bir tık üste çıkıp aslında o lavın orada bir şeyler arayabiliriz. Bu arada kazmam kırıldı arkadaşlar. Kazmamı yeniledim. Yani hile yapıyormuş gibi şey yapmayın. Oo, lav. Hadi elmas. Elmas çıksın. Lütfen. Oy, lav. Lav severiz. Oo, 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 oo. Elmas, elmas, yemin ederim elmas. Oy! Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. İlk elmasım, ben bunun ekran görüntüsünü alırım bu arada. Hah, aldı. İlk elmasımız. Yemin ederim ben koymadım orada. Yemin ederim. Allah çarpsın ben koymadım bunu. Yemin ederim ben koymadım. İki tane. Mükemmel. Mükemmel. Perfect. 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 Üstünde var mıdır lan? Oh, oy! <laughs> Üstünde de var. 4 tane. 4 tane. 4 tane. Oha. 4 tane elmas. Dur ben burada pişireyim. Bu elmasları alalım. 4 tane elmas. Oha. Oha. Benim difficulty'm açık mı? Ben niye açmıyorum? Lan. Ya şu galeriye girdim. Oğlum elmas. İlk elmasımız. Difficulty'm açık benim ama acıkmadım hala. Neden acıkmadım ben? Difficulty'm çok kolay değil mi? Zorlukta mı? Ne? Hangi zorlukta bilmiyorum. Hah, pişti. Allah'ım elmaslar geliyor. Ve demir kazma ve ilk elmasımız arkadaşlar. Kömür bulmadan elmas bulduk. Çok iyi. Kömür bulmadan elmas bulduk. Mükemmel. Bence biz buraya kendimize bir yer yapalım. Şöyle bir şey aklıma geldi. Şurası bizim yerimiz, tamam mı? Bütün madenlerimizi burada yapacağız. Ama bir kömür gelse de bir şey yapsak. Meşale falan. Çok güzel olur. Ulan elmas çıktı lan. Kömür bulmadan elmas bulduk. Bu çok güzel oldu. Aslında var ya, bir tane daha gelse büyü masasıyla elmas kazması yapabilirdik. Aha, kazma kırıldı. Neyse, demir kazmayla devam edelim. Oy, 4 tane hem de. Az buz da değil. 4 tane elmas kürek yaparız. Bir tane de elmas çapa. Üf. Yanar baba. Bize hemen bir maden daha lazım. Ondan kömür mömür çıkması lazım. Daha çok işimiz var. Aslında odun kömürü yaparım ama odunumuz çok kısıtlı. Acayip kısıtlı. O yüzden yapamayız. Ama çok güzel oldu elmas ya. Vallahi çok güzel oldu. Kömür de çıkmıyor ya. Allah Allah. Allah, kömür çıkmıyor. Aa, redstone. Kan zannettim lan. Redstone. Bunlarla arkadaşlar şey yaparız. Hemen aşağısında da bedrock varmış. Demek ki arkadaşlar bu bizim yer Y11. Elmas bulduk çünkü. Uy, R6 sesi geliyor lan dışarıdan. Çok iyi. Bakacağım lan. R25'miş. R6 zannettim, R25'miş.
Bir yerden bir ölme sesi geliyor ama Allah kerim. Şuradan doğru kazmaya başlayacağım. Gene elmas çıkıyormuş. Elmas bulma hilesi yapayım mı? Elmakus, bolakus. Bana 5. elması verekus. Yaptık. Bakalım büyü işleyecek mi? Demir. Demir bulduk. Çok iyi. Mükemmel. Bu arada ev yapmak için de arkadaşlar taş da topladık. Daş bu arada. Hemen şuradan demirimizi alalım. Demir zırh da oluruz. İnşallah. Var var, daha var burada. Hemen bunları kıralım. Bir dahaki bölümde arkadaşlar ne yaparız? Evimizi yaparız. Ev yetişmedi buna. Daha böyle daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Birazdan da kapatırız. Oğlum ruhumu bıraktım. Uf. Bu lavlardan çok tırsıyorum. Bir anda lak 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 vuruyor ya. Çok korku. Aa, aa, aa. Çok da bağıramıyorum. Annem içeride kızar sonra. Niye bağırıyorsun diye. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.